Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'dan ve AdSense'den nasıl para kazanılır, Google AdSense nedir onu anlatacağım. İsterseniz hemen dersimize geçelim. Google AdSense bir reklam firmasıdır. Peki nasıl gelirler elde eder? Google AdSense çoğu kişinin açtığı web sitelere reklam vererek ve o reklamlardan gelen gelirin belirli bir kısmını kendine alır. Peki bu nasıl olur? Örneğin şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir YouTube kanalına çıkan reklamlardan birine tıkladığında 1 TL alıyorsak onun 40 kuruşunu YouTube, geri kalan 60 kuruşunu da 30 kuruşunu AdSense kendisine alır ve bize bir reklamdan sadece 30 kuruş kalıyor. Peki bu şekilde para kazanmak mümkün mü? Tabii ki de mümkün ama olabildiğince zor. İsterseniz YouTube haricinde de yazı yazarak bloggerlara ya da web sitelerine daha güzel metinler oluşturarak siz de kazançlarınızı daha kolay kazanabilirsiniz. Peki web sitemizi açtık ama web sitemizden para kazanamıyoruz. Bunun sebebi ne? Web sitemizden para kazanamamamızın sebebi SEO yapmamamız. SEO web sitemizin hitleriyle, yani gelen kişilerle daha üst seviyelere çıkmasını sağlar. Peki bu SEO nedir? Yine ekranda gördüğünüz gibi altta yazan küçük yazılara SEO denir. Arattığım kişiler bu metinlerden herhangi birini arattığında sizin sitenize yöneltir. Ama şunu unutmamak lazım. Oyun sitesi açıp da yemek SEO'ları eklememeliyiz. O tarz etiketler eklersek sitemize giren kişi hemen çıkacaktır ve kolay kolay sitemiz üst seviyelere çıkmayacaktır. Bir de en önemli şey sosyal medya. Sosyal medya olmasaydı tanımlamamız daha da güç olabilirdi. Sosyal medya sayesinde 10.000, 100.000, milyonlarca kişi web sitemize gelebilir ya da YouTube kanalımızı ziyaret edebilir. Ve artık 10, 15 ya da en az 5 kişi olan ekiplerle web sitesi açmaya başladım. Ama unutmamamız lazım ki web siteden ya da YouTube kanalından başarısız olursak asla pes etmemeliyiz. Peki bu kadar ders anlattım, bu kadar şey söyledim. YouTube'dan, web siteden, Blogger'dan nasıl para kazanılır? Nasıl zengin olur? Nasıl kâr edilir? Bunların hepsini öğrenmek için ekranda çıkan linklerden o videolara gidebilir ve siz de web siteden zengin olabilir, YouTube kanalınızdan para kazanabilir, bloggerlardan bir araba alacak paraya sahip olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi günler.